Dostlar, herkese selam. Bugün konuşacağım konu şu. Sarı sayfadaki 0 kilometre otomobil fiyatları nasıl normale döner? Buna bir de şunu eklemek istiyorum. Sizlerden duyuyorum bunları. Bazı yetkili satıcılar da markanın açıkladığı liste fiyatının 150 bin, 200 bin üstünü istendiğini de duyuyorum. Hem sarı sayfadaki fiyatlar, yani markanın açıkladığı fiyat 800 bin lirayken sarı sayfada aynı arabanın 1 milyon, 1 milyon 100 bin liraya satılması ya da bazı yetkili satıcıların elden açıktan para istediği söylentisi nasıl sona erer? Ya bu aslında 3 ay içinde, hatta yani 3 ay içinde çok rahat bir şekilde çözülebileceğini düşünüyorum. 3 ay içinde çözülebilecek bir konu. Nasıl mı? Biliyorsunuz Türkiye otomobil, yani otomotiv üretimi konusunda Avrupa'nın en önde gelen ülkeleri arasında yer alıyor. Bu ülkede üretilen araçların sayısı oldukça fazla. Ancak fabrikalar tam kapasite çalışmıyor. Ya fabrikaların neredeyse kapasitelerinin %60'ını kullanıyoruz. %40'lık dilimi de boşta kalıyor. Kullandığımız bu %60'lık kapasitede üretilen araçların yarısından çok daha fazlasını da yurt dışına gönderiyoruz. Yani Türkiye'de üretiyoruz, üretiyoruz ama biz Türkiye'de aracı bulamıyoruz. Bunun değişmesi için yani Türkiye'de otomotiv üretimi yapan markaların tamamen radikal bir karara imza atarak fabrikaları tam kapasiteye çıkarması lazım. Biraz da ihracatı kısarak yurt içine yönelmesi lazım. Yani bunu yaptığımız zaman 3 ayda yetkili satıcılara, bayilere gelecek ekstra otomobil sayısı 200 bin adeti bulabiliyor. 200 bin adet araç geldiği zaman da bulunurluk konusunda bir sıkıntı kalmıyor. Otomobiller yetkili satıcılarda eskiden olduğu gibi fazla fazla yer almaya başlıyor. Şu anda önemli bir kuyruk var, beklenti var. Yani otomobil ihtiyacı olanların almak için oluşturduğu kuyruklar var. Fırsatçıların oluşturduğu kuyruklar var. Ama emin olun, yani 200 bin adet araç üretildiğinde bu sorun, bu kuyruklar ortadan kalkar, sıralar biter, otomobiller tekrar yetkili satıcılarda yerini alır. Sarı sayfadaki balon fiyatlarda çok rahat bir şekilde uçar gider. Yetkili satıcı da araba bol olduğu için öyle 100 bin lira, 150 bin lira, 300 bin lira ekstra para istiyorum tantanasına giremez.
Bu bu kadar net bir şekilde çözülür. Yani üreticiler bu işe el atsın. Çünkü artık bu durum çok acayip bir durum aldı. Yani mesela arabanın fiyatı 500 bin lira olarak açıklanıyor. Araba zaten yok. Ama bir giriyorsun sarı sayfaya, 500 bin lira olarak açıklanmış araba 750 bin liraya orada. Bu araba Türkiye'de üretildi. Niye böyle? Bir 3 ay üretin fazla fazla. Gerekirse 6 ay üretin. Şu duruma artık bir son verin. Yani sarı sayfadaki fiyatlardan kurtulalım. Bazı yetkili satıcı bayilerin yaptıklarından kurtulalım. Tam kapasite üretimle tam gaz bu sorunu bir an önce çözelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.